Yasaklara ve ülkeyi yoksulluğa boğmaya kalkarlarsa da onlar karşısındaki kalktılar. O iktidar karşısında da 28 Şubat'a karşı direnişin temel ilkelerini hatırlatmak ve yolsuzluklara karşı, yoksulluğa ve yasaklara karşı mücadele etmek de boynumuzun borcudur. Gelecek Partisi ile Yeniden Refah Partisi'ni bir araya getiren, ortak bir masa etrafında görüş birliği oluşturan temel çerçeve bu yıl dönümleri dolayısıyla daha da özel bir anlam ifade ediyor. Ben Sayın Genel Başkan'a, çok değerli dostum Fatih Erbakan'a bu vesileyle ziyaretleri dolayısıyla teşekkür ediyorum. Bütün bu mirası tam da hatırladığımız bir dönemin arifesinde olmak dolayısıyla da ziyaretimiz özel bir anlam taşıyor. Ayrıca bugün bu sabah hepimiz Soğuk Savaş'tan bu yana yaşanan en kritik süreçlerden biriyle karşı karşıya kalarak uyandık. Rusya'nın Ukrayna topraklarına girmesi ve Ukrayna ve Rusya arasında başlayan savaş sadece iki ülkeyi değil, bütün Avrupa'nın kaderini ve uluslararası toplumun kaderinde ilgilendiren boyutlara ulaştı. Bu bağlamda birkaç hususu da altını çizerek ifade etmek istiyorum. Hemen inşallah basın toplantımızdan sonra yazılı olarak da hükümete çağrı mahiyetinde alınması gereken acil tedbirlerden müteşekkil bir paketi kamuoyuna arz edeceğiz. Ancak bu vesileyle hemen üzerinde durmak istediğim husus şu ki, Ankara'da derhal bir kriz masası oluşturulmalıdır. Genelkurmay, Dışişleri Bakanlığı, istihbarat birimlerimiz, güvenlik birimlerimizden oluşan bu savaş süresince, gerginlik süresince anlık müdahalelerde bulunabilecek, değerlendirme yapılabilecek bir kriz masası oluşturulmalıdır. Bir savaş kapıdayken ve dünya savaşın hangi saatte başlayacağını tedirginlikle beklerken Sayın Cumhurbaşkanı'nın Afrika seyahatine çıkması ve Türkiye'den binlerce kilometre uzakta olması bölgeden bir zaaf oluşturmuştur. Daimi bir kriz masası kurulmalıdır. İkincisi, bu kriz masası günlük değerlendirmeleri yaparken Türkiye'nin özellikle de Ukrayna'ya ve Rusya komşu bir ülke olarak, yegane komşu NATO ülkesi olarak özellikle de bu savaşın daha üst düzeylere çıkması ihtimalini de göz önünde bulundurarak her iki taraf nezdinde Montreux Antlaşması'ndan doğan hukukun iki taraf nezdinde de korunacağı yönünde iki tarafa da bildirimde bulunulması şarttır. Montreux Antlaşması'nın boğazlarla ilgili getirdiği statü bugün için anlamlıdır ve önemlidir. Bu statü gereği taraflara bu mutabakata sadık kalınacağı vurgusunda bulunulmalı.
Üçüncüsü, Ukrayna devletinin toprak bütünlüğü ve temel ilke, sadece Ukrayna ile ilgili değil, temel ilkeler bağlamında ülkelerin toprak bütünlüğü ve sınırların değişmezliği ilkesi çerçevesindeki ilkesel tutumumuz hem taraflar nezdinde hem komşu ülke olmak bakımından özel ilişkiye sahip olduğumuz Rusya nezdinde de, uluslararası toplum nezdinde de deklare edilmelidir. Dördüncüsü, Karadeniz'de sahil bütün ülkelerle derhal ikili istişareler başlatılıp meselenin Ukrayna-Rusya krizinden Karadeniz'e yayılmasını engelleyecek, özellikle de Gürcistan başta olmak üzere Rusya ile doğabilecek problemleri ve Moldavya ile doğabilecek sıkıntıları şimdiden öngörerek Karadeniz'de barış ve istikrarın korunması yönünde bir inisiyatif geliştirilmelidir. Beşincisi, bu krizin Ukrayna-Rusya arasında kalmasını temin etmek amacıyla NATO düzeni çıkmadan derhal ateşkes çağrısında bulunulmalı ve her iki ülke nezdinde ve Birleşmiş Milletler nezdinde ateşkesin gerçekleşmesi için Türkiye'nin inisiyatif almaya hazır olduğu ifade edilmelidir. Altıncısı, Türkiye maalesef bütün bu süreçte doğrudan NATO'nun müdahil olması halinde Türkiye'nin de müdahil olmasını gerektirecek bir takım taahhütler içinde olması sebebiyle bunun iki ülke arasında kriz halinde kalmasını engellemek, orada kalmasını sağlamak ve NATO düzeni çıkmasını engellemek için yapabileceği öncelikli girişimleri NATO üye ülkeleri arasında yürütülen üst düzey son 3 zirvede, Ukrayna bağlamlı zirvede Türkiye davet edilmemiştir. Türkiye orada bulunmamıştır. Romanya ve Polonya'nın dahi bulunduğu yerde Türkiye'nin görüşlerine yer bulunamadı, o yansımadı. Şimdi NATO içindeki bütün forumlarda Türkiye'nin bu konudan etkilenmemesi için gerekli temaslar da bulunulmalı. Bunun gibi yine önemli yedinci bir unsur da yedinci olarak Kırım'da Tatar soydaşlarımız bütün bu gelişmelerden olumsuz etkilenebilecek kırılgan bir durumdadır. Rusya ve Ukrayna nezdinde Kırım'daki Tatar soydaşlarımızın herhangi bir şekilde zarar görmemesi için bütün girişimlerde bulunmak durumundayız. Ve nihayet Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrıda bulunuyorum. Bütün bu süreci muhalefet partileriyle tam bir şeffaflık halinde paylaşmalı. Ortak bir dış politika, Soğuk Savaş döneminin dahi en kritik aşamasındayız. Bu böyle bilinmeli. Helsinki süreci, Agit süreci hepsi tehlike altında. Böyle kritik bir aşamada Dış politikanın iç politika malzemesi olmaktan çıkarılarak herkes tarafından bilinmesi, şeffaf bir şekilde bilgilendirilmesi ve herkesin görüşlerinden istifade edilebilecek şekilde bir süreç başlatılması önemlidir. Beştepe'de yürüyen güvenlik zirvesinde şu anda toplanmış olduklarını düşünüyorum. Öngörerek bütün bu teklif ettiğimiz eylem planını bir çerçevede kamuoyuyla da paylaşacağımız eylem planının kendileri tarafından da dikkate alınarak krizin Türkiye'nin Karadeniz'deki, Avrupa'daki, Avrasya'daki çıkarlarını ve hem Rus hem Ukrayna nezdindeki ilişkilerini zedelemeyecek ve özellikle de Türkiye'yi boğazlar çerçevesinde herhangi bir tartışmanın parçası haline almayacak, tarafı haline getirmeyecek şekilde çözümlenmesi yönünde çaba gösterme çağrısında bulunuyorum. Kusura bakmayın, gündem şey olunca, Ukrayna olunca bunu da söyleme ihtiyacı hissettim.
Estağfurullah, estağfurullah. Tabii.
Ben tekrar değerli Genel Başkanımıza teşrifleri dolayısıyla teşekkür ediyorum. Aramızda vardığımız mutabakat çerçevesinde zaten partilerimiz arasında çok güçlü bir istişare ilişki var. Genel Başkan yardımcılarımız arasında bu güçlü istişare ilişkiyi daha da yapısal hale getirip daha düzenli şekilde toplanarak Türkiye'deki siyasi gelişmeleri birlikte değerlendirme kararı almış bulunuyoruz. Bundan sonra da bu istişarelerimiz sürecek. Tekrar şeref verdiniz.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Ben de kıymetli basın mensuplarını hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Tabii ki internet üzerinden takip eden vatandaşlarımıza selamlarımı iletiyorum ve burada Gelecek Partisi'nin kıymetli heyetine teşekkür ediyorum. Ve hepsinin üzerinde Sayın Genel Başkan'a, Sayın Başbakan'a kabul ettiklerinden dolayı, bu çok verimli görüşmeden dolayı teşekkürler ediyorum. Bizler bugün kendisine ve Gelecek Partisi'ne bir iade-i ziyarette bulunduk. Sağ olsunlar, nezaket gösterip bundan daha önceki bir dönemde bizlere hayırlı olsun ziyaretine partimize gelmişlerdi. Biz de bugün iade-i ziyaretimizi gerçekleştirdik. Tabii bu ziyaretimiz Sayın Genel Başkan da ifade ettiği gibi merhum Erbakan hocamızın vefat yıl dönümünün arefesine denk geldi ve aynı zamanda da 28 Şubat darbesinin de yıl dönümünün arefesine denk geldi. Bu nedenle tabii ki rahmetli Erbakan hocamızın ülkeye, millete, İslam alemine yapmış olduğu hizmetler bu görüşmemizde ele alındı. Kendisini hayırla yad ettik, özlemle andık ve yine Sayın Genel Başkan'ın, Sayın Başbakan'ın ifade ettiği gibi 28 Şubat sürecinin ülkemize, milletimize ve hatta bölge ülkelerine, İslam alemine getirmiş olduğu zararları arkasından yaşanan gelişmelerle birlikte ele aldık, bunları değerlendirdik. Yine bu ziyaretimiz biraz önce de ifade edildiği gibi son derece ciddi bir krizin Tam ortasına denk geldi tabiri caizse. Bugün Ukrayna ve Rusya arasındaki bu çatışmanın başladığı bir gün olması sebebiyle tabii ki bu konuda yine görüşmemizde ele alındı. Elbette ki Gelecek Partisi de, Sayın Genel Başkan da, bizler de her şeyden önce de milletimizin içinde bulunduğu sıkıntıları ele alıyoruz. Milletimizin derdiyle dertleniyoruz. Milletimizin içinde bulunduğu durumda hepinizin malumudur. Bugün Türkiye'de 6 milyondan fazla haneye bir sene içerisinde sosyal yardım yapılmak durumunda kalınmıştır. Bu 30 milyon insan yapar. 1,5 milyona yakın haneye gıda yardımı yapılmak durumunda olduğunu, bu rakamlar Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın vermiş olduğu rakamlardır. 1,5 milyon haneye gıda yardımı yapılması demek neredeyse 7-8 milyon insanın temel beslenme ihtiyacını karşılayamadığını, bu konuda yardıma muhtaç olduğunu göstermektedir. Bunun yanında 4 milyona yakın abonenin 2020 yılında faturasını ödeyemediği için elektriği kesildiği bizzat Enerji Bakanımız tarafından ifade edilmiş. 2020 yılında ödenemeyen faturalar bu son gelen zamlardan önceki faturalar. Hele bu zamlarla bu fatura ödeyemeyen abone sayısının çok daha artacağını açık bir şekilde ifade edebiliriz. Kaldı ki 4 milyon abonenin elektriğinin kesilmesi demek dahi 20 milyon insanın 2020'nin Türkiye'sinde karanlıkta kaldığını göstermektedir. En son yine Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın ifadesi bu kış 4 milyon haneye doğalgaz veya ihtiyacına göre kömür yardımı yapacağız denmesi. Bir defa bir yardım açıklanıyor ama bu yardım açıklanırken Türkiye'de 4 milyon hanenin ısınma ihtiyacını kendisinin karşılayamadığını gösteriyor. Bu da 20 milyon insan demektir. Nüfusun dörtte biri demektir. Bununla birlikte halk ekmek kuyruklarını dondurucu soğuklarda hep birlikte görüyoruz. Ucuz ayçiçek yağı ve ucuz pirinç vereceğim dediği zaman Toprak Mahsulleri Ofisi Anadolu'nun pek çok yerinde kilometreyi bulan kuyrukların buralarda oluştuğunu hep birlikte görüyoruz. 10 milyon işsiz, 1,5 milyona yakın üniversite diplomalı işsiz, ayçiçek yağlarının zincirle marketlerde bağlandığı ve bebek mamalarına alarm takıldığı, yani bunun manası ayçiçek yağının ve bebek mamasının çalınma riski olan son derece lüks, ulaşılması zor ürünler haline geldiği bir ülkede yaşıyoruz. Bununla ilgili de hep söylediğimiz, bu aslında bizim kaderimiz değil, biz fakir bir ülke olduğumuzdan dolayı değil veya Cenab-ı Allah bize az nimet verdiğinden dolayı değil, maalesef paylaşım probleminden, paylaşımda adaletin olmamasından ve mevcut iktidarın yine Yeniden Refah Partisi olarak her fırsatta ifade ettiğimiz gibi önce millet anlayışı yerine önce imtiyazlılar anlayışıyla hareket etmesinden dolayı 3 tane temel gider kalemleri var. Birincisi faiz giderleri, Yüz milyarlarca lira bu sene, önümüzdeki sene ve ondan sonraki sene faize ödenecek. Ekonomik programda kendi ifadeleriyle açıkladıkları şu 3 sene içerisinde 852 milyar lira faize para ödeyecek devlet. Bugüne kadar da 500 milyar doların üzerinde faize para vermiş. Bu milyar dolarlar, bu 100 milyarlar faize gittiği için maalesef esnafa, emekliye, memura, işçiye, çiftçiye imkan kalmamaktadır, kaynak kalmamaktadır. İkinci gider kalemleri hep ifade ettiğimiz imtiyazlı holdinglere kaynak aktarılması. İşte Çanakkale Köprüsü bu önümüzdeki günlerde açılacak. Bütün konunun uzmanları diyorlar ki böyle bir araç geçiş garantisinin verilmesi yanlıştır. 16.4 milyon araç geçiş garantisi müteahhit firmaya veriliyor. Bugüne kadar Çanakkale Boğazı'ndan bir senede en fazla geçen araç sayısı 4 milyon olduğu gene istatistiklerle ortaya konuluyor. Yani 4 milyon yıllık araç geçişinin olduğu bir boğazda siz yapılan köprüye 16.4 milyon araç geçiş garantisi veriyorsunuz. Bunun manası bir Çanakkale Köprüsü'nün 4 Çanakkale Köprüsü parasına yaptırılmasıdır. Yine yapılan hesaplar şehir hastaneleriyle ilgili de aynı şeyi söylüyor. 13 şehir hastanesini 52 şehir hastanesi parasına maalesef yaptırmış durumdadırlar. Bir baraj yapılacağı zaman bir barajı 5 baraj parasına yaptırıyorlar. Ankara'da yüksek hızlı tren garı yapılıyor. 5 milyon yolcu garantisi veriliyor. Neredeyse Ankara'nın bütün nüfusu kadar 2020 yılı için. 2020 yılında buradan geçen yolcu sayısının 740 bin olduğu görülüyor. Yani geçmeyen 4 milyon 260 bin yolcunun parası da müteahhit firmaya devlet tarafından, daha da doğrusu millet tarafından ödeniyor. Örnekler çok ama bu gider kalemini açıklamak bakımından bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Birinci giderlerimiz faiz giderleri, ikincisi imtiyazlı holdinglere milyar dolarların aktarılması, üçüncüsü de maalesef itibardan tasarruf olmaz denilerek israfa, kamudaki israfa harcanan paralar ve bu sebeple aslında millete, dar gelirliye imkan kalmıyor, kaynak kalmıyor. Bunun çözülebilmesi önce imtiyazlılar diyen anlayış yerine önce millet diyen bir anlayışın Türkiye'de yönetimde olması, paylaşımda adaleti, yönetimde adaleti sağlayacak bir iktidarın oluşması, fakirden alıp zengine veren, fakiri daha fakir, zengini daha zengin yapan bu haksız, adaletsiz sistemin ıslah edilmesi, düzeltilmesi, bunlar noktasında Gelecek Partisi ile Sayın Genel Başkan'la görüş alışverişinde bulunduk, mutabık kaldık ve bu yanlışların düzeltilmesi, bu adımların bir an evvel atılarak milletimizin rahatlatılması noktasında her iki parti olarak neler yapılabilir, hangi adımlar atılabilir, bunlarla ilgili müzakereler yaptık. Tabii Sayın Genel Başkan da ifade ettiği gibi bugüne kadar Genel Başkan Yardımcılarımız düzeyinde yoğun şekilde görüşmelerimiz, istişarelerimiz yapılmıştı. Bundan sonra da bu fikir alışverişinin, bu istişarelerin yine düzenli olarak devam etmesi noktasında da Görüş birliğine varıldı. İnşallah Gelecek Partisi'ne yaptığımız bu ziyaret, birlikte yürüteceğimiz bu istişareler, görüşmeler ülkemizin, milletimizin hayrına olur. Bir an önce kurtuluşa vesile olur. Bir kez daha nazik kabullerinden dolayı teşekkürler ediyorum. Değerli heyete çok teşekkürler ediyorum ve basın mensuplarımıza da ilgilerinden dolayı, teşriflerinden dolayı teşekkürler ediyorum. Çok sağ olunuz.
Biz teşekkür ediyoruz tekrar. Evet, basın mensupları sorular varsa gayet açık bir basın toplantısı, <laughs> vazıh bir basın toplantısı oldu.
Sağ olun. Biz de hep aynı şeyi söylüyoruz Sayın Başkanım. Evet, bize de soru olmayınca demek ki her şeyi çok açık net ifade etmişiz.
Evet, açık. Ama bundan sonraki çalışmalar içinde güzel bir zemin oluştu. Tekrar teşriflerinize teşekkür ediyorum.
Tabii biz teşekkür ederiz.
İlk fırsatta görüşmek üzere.
İnşallah hayırlısıyla.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun. Hayırlı.